Baba malın nasibini bağlıyorsun. Cebinde sordun.
Hoş geldin.
Zaten on tane portakal ver, her gün iki tane yesen biter.
Bir hareket kaç diyor, üç diyor, geldi bir, bir kalkıyor.
Abi üç.
Üç mü oldu?
Al hepsi dört kilo sana al. Hepsi dört kilo. Arkası yok.
Yine kandırdın Metin beni ya.
Sen Ya.
Kaç kilo oldu?
Seni kim kandırır?
O kandırıyor.
Ha, senin Metin seni kandıramaz.
Baba doksan beş yapıyor, doksan lira ver, tamam mı?
Duymuyor musun? Hocam, kandırıyor mu kandıramadım?
Ne Kandırdı kandırdı. Şimdi kandırdı. Şimdi bir şekilde halletti.
Babam rahmetli kandırma derdi, ayarla derdi, ince ayar yapar.
Ya öyle ya.
O yirmi beş liralık.
İmamların içinde en yakışıklı İbrahim hocam var. Bak şu yakışıklığa bak.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hocam bir de kravat olsa var ya.
Kravatı derse de takarız ya.
Sen vaaz ne yapıyorsun bugün şeyde Alıcı Camisi'nde?
Ne yok ya? Sağ alıcı camide kimlere vaaza yazıyorlar biliyor musun? Kağıttan okuyanları yazıyorlar.
<laughs>
Şimdi kafadan söyleyenler şey etmiyor.
Hocam bu akşam senin imam var Bahattin Kaya.
Evet.
Gideceğim ben ona.
Havadan yarış olduysa şimdi iyi aslında. Soğuk şey ya.
Senin komuyorum diye.
Gel bakalım fotoğraflarına, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Küçük obalı ne yapıyorsun?
Ne yapalım küçük obalı, ne yapalım ya işte konuşuyor Esenyurt'larla. Kevş, Kevş amcalar, dostumuz bunlar bizim.
Dost mu?
Dost.
Tamam.
Çay söyleyin diyorlar, içmiyorum.
Ramazan'dan sonra.
Ramazan'dan sonra.
O oyna, o bir oynuyor bu. Oo. Neydi sen neresin?
Değil mi?
He. Öyle mi? He.
Bunlar da Esenyurt, bir Kevş'de.
Ama sen köyde mi duruyorsun? Tamam.
Hoca, bunlar biliyordur.
Biliyorum biliyorum. Ben bunu çok iyi, onu da çok iyi biliyorum ben. Şöyle çıkam şöyle.
Buyur hocam.
Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol, size de hayırlı Ramazanlar.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasıl pazar bugünlerde biraz farklı mı?
Valla biraz bilmiyorum, fiyatlar olabilir ya.
Fiyatlarda biraz bir şey var. Ramazan hediyesi herhalde bunlar.
<laughs> Evet evet. Ya aynen aynen, yapacak bir şey yok gari.
Başka yerde düşer, bizde yukarı çıkıyor. Nedense. Evet. Hayırlı günler.
Gel gel tamam bırakalım gel.
Kardeşim oradan bana bir poşet ver.
Hocam hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk oğlum benim.
Oğlum burada iki tane hoca var. Ali Hoca mı Sadık Hoca mı?
Önce Sadık Hoca.
İkiniz hoş geldiniz.
Önce Sadık Hocam sonra.
Estağfurullah müdürüm.
Abi önce sen. Kim ne derse desin.
Sağ ol müdürüm, sağ ol.
Sen benim dostumsun. Abimsin.
Başkan millet kırka veriyor ha. Al hadi bakalım. Al hadi bakalım. Doldur.
Sağ ol.
Oğlum biraz büyük be ya. Bir şeyler veriyoruz.